Tamam, bu Facebook'larda, Twitter'lerde yazıyorsunuz. Ben de yazıyorum. Güzel yazalım, onları da, onlar da önemli. Başka bir şeyler daha yapalım yani. Biraz eylem, biraz hareket, biraz ne bileyim fikir jimnastiği, biraz üçlü beşli gruplar toplanarak bir şeyler yapalım. Yazılar yazalım işte devlete, hükümete, birleşmiş, birleşmiş milletlere. Kimin eli kalem tutarsa gazeteye bir şey yazsın. Ne bileyim ben, diğeri bir internet sitesi açsın, ona destek verelim falan filan yani. Bir şeyler yapalım yani bu ülke için. Bak Kudret Özerstein başını çektiği bir grup toparlanıyoruzu yapıyor. Biz de ona destek veriyoruz. Şimdi programı kapatırken sevgili izleyiciler, herkese söyledik söyleyeceğimizi. En tepeden, Türkiye'den başladık. Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, e, hükümetimiz, muhalefetimiz, sendikalarımız, yılan geldi dokunduydu sizin S M S'leriniz. Gelelim son iki konuya. Şimdi son iki konu ne kaldı? Bir kanallar, bir de daha da aşağı inince gariban benim program. Bunlara da söyleyeceğimizi söyleyelim ve bitirelim. Bu özel televizyon kanallarının çok büyük sıkıntıları var. Öncelikle şunu bilmenizi isterim. Ben Genç T V'nin bir personeli değilim. Ben Genç T V çalışanı değilim. Ben Genç T V'ye dış yapım olarak destek veriyorum. Ben buranın personeli de değilim. Yani sürekli olarak burada bulunan biri de değilim. Ama geliyorum buraya. Bazen arkadaşlarla konuşuyoruz, ediyoruz. Büyük sıkıntıları vardır özel e, T V'lerin. Sadece ve sadece Genç T V için de söylemiyorum bunu. Bir akış var sürekli bir tarafa doğru. Özellikle bazı devlet kurumlarına. Olsun o akış o tarafa, bir şey demiyorum. Ama o akışı arada bir de öbür taraflara da çevirmek gerekir. Kesinlikle bunu menfaat anlamında söylemiyorum. Eşit adil dağılım için söylüyorum ben bunu. Tabii ki devletimiz medya kurumlarını desteklemekle görevlidir. Desteklesin, desteklemesi gerekir zaten. Ama birine on, birine bir, birine yirmi beş, öbürüne iki olmasın. Bölsün hepsine on üçerden versin. O zaman dengeli bir rekabet olsun. Yani ben burada isimleri kullanmak istemiyorum. Bakın ben şimdi Genç T V'deyim. Sayın Ertan Birinci ile benim aram iyiydi. Her zaman iyiydi. Burada program yapmazdan önce de. Yarın aram kötü olur, ben buradan ayrılır giderim. Bunlar sorun, sorun değil ne benim için ne de Sayın Ertan Birinci için. Kimler gelir, kimler geçer burada. Ben sadece bu işin içine girmiş ve olanları gören biri olarak konuşuyorum size burada. Hiçbir menfaatim de yoktur bunlardan. Onu da söyleyeyim. Zaten başında onu söyledim. Çalışanı değilim yani ben buranın. Ama bu özel kanallar arasındaki ayrımcılığın, ayrımcılığın Büyük yara verdiğini düşünüyorum rekabete ve hükümetimizi diğer konularda hükmetmeye ve iktidar olmaya ve adil olmaya davet ettiğim gibi bu konuda da adil ve adaletli olmaya davet ediyorum. Diyorum. Son olarak da Er Meydanı ile ilgili bir iki bir şey söylüyorum ve programı kapatıyorum. Sevgili izleyiciler, Er Meydanı aşağı yukarı bir buçuk yıldan beridir devam ediyor. Beni yolda, sokakta görenler, markette, restoranlarda görenler sürekli olarak iyi şeyler söylüyor. Onların hepsine buradan tek tek teşekkür ediyorum. Eleştirenlere de, herkese de çok teşekkür ediyorum. Benim bu işe başlarken ki söylediğim iki şey vardı. Hakaret ve küfür olmasın. Sonuna kadar her şeye ben varım. Bakın bu akşam bazı arkadaşlarımız biraz aksi mesajlar gönderdiler. Onlara ben cevap vermesini bilirim aslında ama bu şekilde öyle bir şey yapmak istemiyorum. Beni ben eleştirmenizi istiyorum. Çıkıp bana Mustafa Bey bu program olmadı. Çünkü bu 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 eksik kaldı demenizi istiyorum. Bu, bu programda bu soruyu sormadın demenizi istiyorum. Bakın bir arkadaşım ne dedi? Sendikacıları almıyorsun programa dedi. Güzel bak, bilmiyordu çünkü. Ama ben aydınlattım kendisini. Dedim ki Sayın Bozat'a ulaşmaya çalışıyoruz. Sürekli olarak arıyoruz, ulaşamıyoruz. En kısa zamanlara gelmesini bekliyoruz. E, telefonuna bakarsa Sayın Bozat bunu görebilir. Hiç kimseden bir çekincemiz yoktur. Hiç kimsenin de bir korkumuz da yoktur. Neden yoktur? Çünkü beklentimiz yoktur. Çünkü menfaatimiz yoktur bizim kimseden. İşte beklentiniz, menfaatiniz olmadığı zaman istediğinizi sorarsınız, istediğinizi konuk alırsınız, bütün mesajları da okuyabilirsiniz. Tekrardan ben gösterdiğiniz yakın ilgiye teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Ve son olarak az önce bir izleyicimiz işte hükümet istifa etsin falan filan gibilerinden. Hükümet istifa etsin bir çözüm gibi gözükmüyor bana aslında. Çünkü belli adam yani hükümet istifa ederse gene kendileri gelecek. Muhalefet milletvekilleri kızmasın yani bu söylediğim. Onlar beni gördüklerinde kızıyorlar niçin böyle diyorum diye ama belli yani değişen bir şey olmayacağı için bunu söylüyorum. Biraz yenilenebilirler. Özellikle bazı bürokratları vardır. Bazı bürokratları vardır ki biz bunların neler yaptığını da iyi biliyoruz. Yalnız sanırım başbakanımız bilmiyor. Sanırım başbakanımız bazı bürokratlarına hakim değil. Olabilir, bu normaldir. Çünkü bir başbakan her şeye de hakim olamaz. Ama en azından yakınındaki bazı, yakınındaki bazı bürokratlarına hakim olsun. Onlar da adil, adaletli olsun. Hükümetimiz de hükmetmeye başlasın. Mecliste nisap sağlansın. Sendikalarımızın, işçilerimizin, çalışanlarımızın sorunları çözülsün. Biz de artık bu programları yapmaktan vazgeçelim. Oturalım evde rahat rahat maçımızı görelim. Bu arada maç dedik. Tabii hafta sonu üzücü bir e, skor oldu bizim için. Buradan bütün Galatasaray camiasını ve taraftarlarını ve arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum.
Şampiyon oldukları için. Tabii ki kendi camiam Fenerbahçe'yi de tebrik ediyorum. Buralara kadar büyük bir onur ve gururla ve bütün zorluklara rağmen buralara kadar geldiği için diyorum. Gösterdiğiniz ilgiye de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, Er Meydanı'ndan bu akşamlık da bu kadar. Arada bir bu tür programlar lazım bize. Yine zaman zaman bunları yapmaya devam edeceğiz. Herhangi bir hatam olduysa eğer affola diyorum. Gönderdiğiniz mesajlara hem iyilere hem kötülere tekrardan teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta Salı gecesi saat yirmi otuzda Halkın Televizyonunda Halkın Sesi olmak üzere hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.